Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Abi kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi süper kahraman oyunumuzla devam ediyoruz. Bugün sizlerle süper kahramanımızla oyun oynayacağız. En son banka soygunundaki şahıslarla mücadelemizi ettik. Şu anda 77 metre ters yönde gidiyoruz. 73 metre. Evet, geldiler. Çok güçlüler. Ama süper kahramanımızın özellikleri de hayli yüksek. Ağ fırlatabiliyor. Evet. Bir kişi kaldı. Onu da hallettik. Şu anda hayır, yine ters yöne gidiyoruz. 72 metre. Doğru yön, doğru yön, doğru yön. 76 metre. Burası da değil. Sanırım şu yoldan ilerleyeceğiz. Evet. Doğru yönümüzü bulduk. Hayır. Yine bir yanlış. Evet. Burada ne oluyor? Bu da değil. Aradığımız bu da değil. Yine yanlış yöne gittiğimizi fark ediyorum. 60 metre diyor. 55 metre. Nasıl bir şey? Anlayamadım. Hayır. Neyse bakalım. Çok yanlış yönde ilerliyoruz ama evet, sanırım buldum. Şu anda doğru yöne doğru ilerliyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bakalım. 5, 6, 6 kişiler. Ağımızı attık. A özelliği. Evet, bir kişi daha gitti. Şimdi A özelliğimizi kullanalım. Burada. Evet. İkinci levelimizi de bayağı bir doldurmuş durumdayız. İlerlemeye devam ediyoruz. Bakalım bakalım.
20 metre. Evet, buradalar. 3, 4 kişi, 3 kişi kaldılar. 2 kişi, son 2 kişi. Evet, ikinci levelimizi de tamamladık şu anda. Devam ediyoruz. Üçüncü levele başladık. Evet, 50 metre, 44 metre, 43 metre sanıyorum şu aradalar. 25 metre. Evet. Gel buraya. Yanlış yönde gidiyoruz. Tekrar yönümüzü çevirelim. 50 metremiz kaldı. Neredesiniz? Sağ tarafta olduğunu söylüyor. Evet, gelsinler. Bunlar bu sefer gelin bakalım. Evet. Bir kişi kaldı. Hayır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka bir oyunda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.